on bir Mayıs tarihinden itibaren normalleşme sürecine giren Türkiye'de koronavirüs etkisini azaltmaya başladı. Hafta sonları belli yaş gruplarına belli zaman dilimlerinde sokağa çıkma yasağı ilan edilmesinin ardından bayramda sokağa çıkma yasağı olacak mı sorusunun yanıtı merak ediliyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuya yönelik açıklamalarda bulundu. Buna göre Ramazan Bayramı'nda sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Konuyla ilgili Büyük Alanya Televizyonu'na konuşan vatandaşın bir bölümü Ramazan Bayramı'nda sokağa çıkma yasağı olması gerektiğini söylerken, kimi vatandaşsa sokağa çıkma yasağının bazı büyük şehirlerde olması gerektiğine vurgu yaptılar.
Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısı dün akşam gerçekleştirildi. Toplantı sonrasında açıklama yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan normalleşme sürecine dair yeni açıklamalar yaptı. Bu normalleşme sürecinde merak edilen konulardan bir tanesi de Ramazan Bayramı'nda sokağa çıkma kısıtlamasının olup olmayacağıydı. Yeni yapılan açıklamaya göre yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı Mayıs tarihlerinde seksen bir ilde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Biz de konuyla alakalı mikrofonlarımızı vatandaşlara uzattık. Bakalım ne tür cevaplar aldık.
Dört günlük yasakla alakalı muhakkak sağlık açısından iyidir ama yani sonuçta etkileyen bir unsur ekonomiyi. Yani sonuçta Alanya gibi bir yer ekonomiyle işliyor ve tam bayram zamanında insanların dışarıda olması gerekiyor aslında. Bildiğim kadarıyla Alanya'da böyle tehlikeli bir durum da söz konusu değil. Biraz daha serbestlik olabilirdi. Özellikle seksen bir ili birden yasaklamanın bir gereği var mıydı onu tam olarak bilemiyorum. Ama bilenler muhakkak doğrusunu biliyordur. Biz daha bence o seviyeye ulaşabilmiş bir toplum değiliz biliyorsunuz. Hala tehlikenin ne olduğunu ocağımıza düşmeden anlamıyoruz, fark etmiyoruz. İlla ocaktan birinin yanması gerekiyor ki o zaman anlayalım bu tehlikenin ne olduğunu. Maalesef bizim sıkıntımız burada. Çünkü serbestlik başladığı zaman herkes ne yapacağını şaşırıyor. A V M'lerde bile sıra bekleyen insanları görüyoruz televizyonda. Bunun neyi getiriyor insanlara, neyi sağlıyor, ne gibi bir faydası var? Gerçekten çok merak ediyorum. Ya da o kadar deniyor ki işte cenazelerde, taziyelerde bulunmayın ya da toplu ortamlarda bulunmayın. Bu tehlikeli süreç hala geçmedi dendiği halde, bu kadar üzerine basa basa ve binlerce insan öldüğü halde hala buna devam ediliyor olması, dikkat edilmiyor olması, bu da değişik bir durum.
Vallahi nasıl diyelim? İyi olur, daha iyi olur bizim için. Yani bu virüsten dolayı daha güzel olur. Yani millet daha rahat olur. Ama bir de şu şekilde hastalık var bir de. Dışarıda olmaması daha iyi vatandaşlarımızdan. Normalde haftanın iki günü, üç günü. Fazla olmaması lazım efendim.
Toplum sağlığı için yerinde bir karar efendim. Toplum sağlığı için yerinde bir karar. Biraz daha sabır. Tabii efendim. Tabii. Ama bu A V M'lerin açılıp da plajların açılmaması bir çelişki değil mi? Plajlar da açılıyor, A V M'ler de açılıyor. Evet. İnsanların ben bence A V M'lerde bir sağlık sorunu, klima sorunları olduğu söyleniyor. Yani içerideki hava ne derece sıhhatli. İnsanların komşuların dükkanlarında, bakkallarda, marketlerde alışveriş yapılması bence şu dönemde daha Hijyenik mi olur diyelim.
Çok fazla canım ya.
Neden çok fazla düşünüyorsunuz?
Ama bak buralarda yok ki, o kadar sıkıntı olmasına gerek yok ki. Hapishane gibi içeride kalıyoruz dört gün ya.
En azından bölge bölge mi alınmalıydı karar diyorsunuz?
Yani. Bak o riskli olan bölgeler tamam. Ama şu anda Alanya'da öyle bir şey yok ki. Hiç gerek yok ki.
Bence yerinde bir karar. Yani şöyle söyleyeyim, en azından sağlığımız için diyorum. Ben her kurala uyuyorum çünkü. Ya insanlarla ilgili şöyle bir şey, bazen bakıyorsun çok güzel, herkes kendini koruyor. Bazen de bakıyorsun ki aman artık bıktık deyip de kendini salan da çok. Ama bu kadar emeğe karşılık salınmaması lazım. Bence biraz daha dikkat etmemiz lazım. Herkes kendine sağlığını düşünecek, etrafındaki sağlığını düşünecek, evinin içindeki aileyi düşünecek. Dışarıdan gidiyorsun, taşıyıcı olabilirsin ama evinden dışarıya çıkmayan insan var, ona bulaştırabilirsin. Yani onun için ben gayet iyi diyorum dört gün çıkmamak.
Yerinde bir karar tabii, çıkılmasın. Şu şu dertten kurtuluruz ya. Virüsten de kurtulmayı istiyoruz yani. Bir an evvel kurtulup millet serbeste çıksın. Ya yasağın etkisi işte millet birbirine yakın olmaz, şey olmaz. Yani virüsten kurtuluruz. Sonra serbeste çıkar. Herkes istediği gibi gezer ondan sonra.
Olması gereken o. Böyle bir dönemde olması gereken o en güzel. Tabii mesafeler korundukça tabii ki şey, güzel, çok güzel. Olması gereken, onun da olması gereken o. Her zaman evde kalınmaz. Böyle bir hayata alışmak zorundayız.
Yerinde bir karardır. Yani şey olayında evde kalmak daha güzel değil mi şey olayı? Hani hastalık olduğu için duyarlılık açısından hani iyi olmasını dilerim. Yurt dışında var gibi, yani Türkiye'de bu sıkıntı az gibi. Doğrudur.
Ya ben doğru buluyorum. Eee, çünkü bizim halkımıza başka türlü engel koymak mümkün değil. Yani yasaklara rağmen zaten birçok insan sokaklarda. Eee, yani böyle olması bence daha mantıklı. Yüzde seksen duyarlı insanlar. Ama bir kesim vardır ki o her konuda duyarsızdır zaten. <laughs> Aynen öyle devam ediyor.
İyi oldu. Hani memnun olduk biz bu karardan dolayı. Çünkü şu anda biliyorsunuz herkes dışarıya bir anda dökülüverdi. Bayramda da aynısı olacaktı zaten. İyi oldu.